Arkadaşlar,
Arkadaşlar pardon, terliğim çıkmıştı. Arkadaşlar bakın elimdeki kovayı görüyorsunuz.
bugün ne yapacaksın o kovayla Beren?
Tabii ki domateslik, salatalık,
Biber
biber, fasulye.
toplayacaksın değil mi anneciğim?
Evet.
Anneannene yardım edeceksin.
Evet, anneanneme yardım.
Hadi gel bakalım bahçeye inelim.
Hadi.
Dikkat et düşme, tamam mı?
Tamam. Yüzüm görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ama daha olmadı. Acı yersiniz.
Şu an ekşi değil mi anneciğim?
Evet, ekşi. Yerseniz ağzınız yanar.
Evet. Hadi gel bakalım.
Arkadaşlar şimdi fasulyeler tarafına gittim. Önce fasulyelerle başlayacağız değil mi anne?
Evet. Gel bakalım, fasulyeler burada. Geç bakalım. Arkadaşlar Beren şimdi fasulye topluyor. Bulabilecek mi bakalım. Çünkü anneannesi sabah toplamış. Kalanı da Beren toplayacak. Beren nereye gidiyorsun? İçine mi giriyorsun? Gir bakalım hadi.
Tamam, nasıl gideceğim?
Girebilir misin oradan?
Gidemiyorum. Ya ben şuradan şöyle bir
Girdim. Beren içine girdi arkadaşlar. Evet, buradan Beren'i görüyorsunuz. Bulabildin mi anneciğim? Fasulye var mı?
yerde bir tane düşmüş gördüm.
Düşmüş gördüm. Başka var mı?
Yani bir tane gördüm.
Ama çok büyümüş anneciğim, onu alma. Başka bakalım.
İçinde zaten başka yok ya burada.
Yok mu?
Aa! Ne alalım?
Evet, al bakalım. Bak Beren şurada da var. Burada da var.
Nerede?
Yukarıda da var. Gördüm onu biraz daha ilerisinde anneciğim. Bak şurada gördün mü? Bak.
Hangisi? Aa, bu mu?
Şurada bak. Şurada gördün mü?
Hangisi?
Şurada bak. Şurada.
Ha, tamam.
Tam onun yanında da var.
Ha,
Evet.
şimdi çıkalım buradan.
Başka buldun mu?
Yardım çıkamıyorum.
Çıkamıyor mu? Buraya gel. Buradan çık. Gel buraya. Aferin kızıma. Şimdi biraz da gel. Toplayalım.
Sen bunu tut, ben alıp alıp ona koyayım.
Hadi tutayım bakalım.
Oy, şöyle.
Tamam, bugün bu kadar fasulye yeter. Biraz da ne toplayalım?
Yok. Şimdi de salatalıklara geçelim.
Hadi geçelim salatalıklara. Salatalık var mı acaba? Gel bakalım.
Salatalıklar dolmuş mu?
Evet, ben gördüm bir tane. Sen görebilecek misin acaba?
Hani?
Bak bakalım.
Burada bir tane gördüm.
Aa, orada annem.
Orada küçük, çok küçük anneciğim.
Onu gördüm, onu da.
Gördün mü?
Hani?
Bak orada.
Hocam mı? Aa.
Gördün mü anneciğim?
Ama arkadaşlar dikenli.
Yavaş annem, yavaş yavaş. Evet, göster annem arkadaşlar topladığın salatalığı. Evet, koy. Başka bakalım gel nerede varmış. Gel bakalım. Arkadaşlar salatalıklar böyle yerlerde büyüyor.
Arkadaşlar bakın buraya çıkabiliyoruz ama sakın buradan şuraya atlamayın, düşersiniz.
Evet, düşersiniz. Başka salatalık var mı anneciğim? Bakalım, gel bakalım.
Şuraya bakabiliriz.
Bak Beren burada da var. Şurada da var. Bak gel anne. Bak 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 bak. Bak gördün mü?
Evet.
Bak şu annem o değil, o çürümüş anneciğim. Bak şurada. Yavaştan çek annem gelsin. Tutarak çek Beren.
Gösteriyorum.
Göster, göster arkadaşlara. Bakın arkadaşlar.
Bu dikenli değil arkadaşlar. İsterseniz ilerleyin.
Gel bakalım. Bir salatalık da bulduk. Değil mi anneciğim?
Evet. Şimdi bu iki tane salatalık yeter mi?
Yeter. Şimdi domateslere gidiyoruz.
Şimdi başlayalım.
Al anneciğim. Gel bakalım sen biraz da biber topla. Bakın arkadaşlar biberlerimiz de burada. Anneciğim bak biber burada yerde Berencim, yerde. Gördün mü? Yavaş. Tutarak anneciğim. Geç annem, yürü. Biberlerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Beren biber topluyor. Gel anneciğim bak şunu da alabilirsin. Şunu da alabilirsin. Bu büyümüş, kocaman olmuş. Şuradakini de alabilirsin. Bakalım. Onu koy annem.
Yani
Şu sepetini buraya koy. Merdivenlere koy. Gel anneciğim şöyle bakalım. Gel bakalım domateslerde kızarmış domates var mı bakalım.
aa, ben ne yapayım?
Bakalım bir tane de bakalım dalını da gösterelim anneciğim arkadaşlara. Ama o tam kızarmamış anneciğim.
O zaman bunu
Neden aldın? Tam kızarması lazımdı. Bakın arkadaşlar burada da domateslerimiz var.
neyse atalım değil mi?
Atmayalım anneciğim ama kovamıza koyalım. Sepetimize, bana ver, sepetimize koyalım. Başka bakalım. Daha böyle kızarmış arayacağız. Hadi bakalım daha böyle kızarmış ara bakalım bulabilecek misin? Gel bakalım.
Düştü.
Toparlarız anneciğim. Gel alırız gel. Bak bakalım.
Aa, ben şunu istiyorum.
Gel bakalım kızarmış var mı?
Ben gidip baktım.
Ah, buldum.
Bana göster anneciğim. Ben öyle sana al diyeyim.
Bak.
Evet arkadaşlar bakın Beren kızarmış domates buldu. Biraz kızarmış ama tam kızarmış değil. Beren orada kızarmış kıpkırmızı var. İçeri girersen görürsün. Bak aşağıda kıpkırmızı gördün mü? Evet anneciğim. Çok güzel. Göster arkadaşlara. Beren kıpkırmızı bir domates buldu. Aferin kızıma, ver bana. Gel bakalım başka var mıymış? Bakıyoruz arkadaşlar.
Nereye gidiyor?
Başka kızarmış yok değil mi anneciğim? Burada erik ağacımız var ama erik alabilir misin? Beren alamazsın değil mi? Düşersin.
Alamam. Ama şundan.
Alamazsın. Bir dakika anneciğim. Şurada bir tane erik var. Kocaman. Beren alabilir belki bunu. Arkadaşlara da göstereyim yavaş. Göster bakalım anneciğim eriğimizi. Evet.
Ben bunları çok seviyorum arkadaş.
Çok güzel arkadaşlar o erik değil mi anne? Aferin kızıma. Gel anneciğim düşmeden gidelim. Evet arkadaşlar. Bunları da sepetimize koyalım. Sepetimizi getir bakalım anneciğim. Bugün bakalım neler toplamışız.
Anne oraya götürelim, yine toplayalım mı?
Ne toplayalım yine?
Her şeyi toplayalım.
Gel bakalım bugün neler varmış. Domates, biber, fasulye ve erik topladık. 2 tane de salatalığımız var. Tamam mı anneciğim, yeter bu kadar. Sonra yine toplarız, olur mu?